Memodi kanalından herkese merhaba. Evet, sonunda kamera karşısına geçtik. Zaten siz de merak ediyordunuz değil mi? Kim bu ses diye. İşte şu an karşınızda duruyor. O karizmatik ses benim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, bugünkü konumuza gelelim arkadaşlar. Kanala attığım ilk videonun konusu iş yerlerinde yaygın 5 tipti. Bugün ikisini işleyeceğiz. Yani iş yerlerinde en yaygın 5 tip 2. Neden mi? Çok talep oldu. Herkes istiyor abi. Herkes diyor ikisini yap, ikisini yap. Şimdi lafı uzatmayalım, hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bakalım iş yerlerinde yaygın tipler kimlermiş. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sizin de eğer bir fikriniz varsa, yani M5 bölümü olacak bir fikir varsa bize yorumlarda atın. Biz de onu işleyelim arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçelim. Hadi. Perso müdürler. Aslında bu arkadaşlar normal personel. Diğer personellerden hiçbir farkları yok. Ama işleri gereği müdürlerle toplantıya katılıyorlar ya da müdürlerle inip kalkıyorlar. Ve bir süre sonra bu arkadaşlarda şöyle bir his uyanıyor. Vay be, ben müdür oldum galiba. Ve işte top orada patlıyor. Yani müdür gibi davranıyor artık. İşe gelmeleri müdür gibi, konuşmaları müdür gibi olur. Hatta diğer personellere bile müdür gibi davranırlar. Emir tipiyle yani.
Saat 12.30 daha hemen kaytarmalar başlamış ertesi gününde.
İş yerinde bir problem mi oldu? Hallederiz diye takılan bu tipler halletmese bile halletmiş gibi gösterir kendini. Bu kişiler hiçbir personelin işini beğenmez. Yani adam yılın projesini yapsa bile bu kişiler şöyledir. Ne biçim proje lan bu? Bu ne bu? Ben daha iyisini yaparım bunu. Git üstüne bir çalış. Ve bu kişilerden her iş yerinde var. Yaygınlar yani. Öyle bir iki iş yerinde değil. Her iş yerinde var bunlardan. Yapacak bir şey yok. Onlara göre muamele yapacağız demek ki. İş bulmak zor abi. Yorgunlar.
Ben yoruldum hayat, gel Üstüme.
Bu arkadaşları genellikle masa arkası işlerde görürüz. Yani adam masa arkasında ve bilgisayarla çalışıyor ama çok yorgun. Sanki bütün personeller gün yapıyormuş da bir tek o çalışıyormuş gibi sürekli bir şikayet, sürekli bir tavır, sürekli başım ağrıyor, yok gözlerim acıyor abi. Yani sürekli bir feryat peşinde koşarlar. Kardeşim tamam, işin yorucu olabilir ama emin ol bunun kadar yorucu değil. Hatta bunun kadar bile yorucu değil. Şimdi sen bilgisayarının başına geç ve işine devam et. Hatta bak okey taşı geldi. Hadi. Dedikoducular. İş yerlerinde en tehlikeli tipler bunlar işte. Çünkü ağızlarına hakim olamazlar. Sürekli bir fitne fücur peşindeler. Biliyor musun? Müdür Oktay Bey öyle bir fırçaladı ki var ya, görme gitsin. Hadi ya. Ne zaman lan? Bugün sabah. Bu kişiler için dedikodu yapmak hobiden ibarettir. Yani onlar bir hobi olarak görüyor bu olayı. Ve bu huydan vazgeçmezler. Yani konuştukları kadar ve dedikodu yaptıkları kadar çalışsalar ülke kalkınacak. Öyle söyleyeyim. Bu kişiler her bilgiyi her ayrıntısına kadar her yöne dağıtmakta başarılılar. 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 Evet. Başarılılar. Ve ne hikmetse iş yerlerinde her olan biteni bilirler. Yani her şeye hakimler. Bu tiplerle konuştuğunuzda bence laflarınıza dikkat etmeniz lazım. Çünkü konuştuğunuz her laf onlar için bir bilgi niteliğindedir. Yani biraz temkinli olmak lazım. Zaten bu kişiler iş yerlerinde bellidir. Yani kim dedikoducu belli. Onun için bunlarla konuştuğunuz zaman çok dikkatli olmanız lazım. Ya da hiç konuşmamak lazım. Çaktın. Projeciler. Beyinleri fikir zenginliği. Her konunun projesini çizmiş insanlar.
Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim.
İş yerlerinde çok iyi olmalarına rağmen başka alternatiflere de bakarlar. Sürekli ama sürekli yeni projeler icat ederler. Her türlü konuda her türlü projeyi icat etme başarısını gösterirler. Ama hiçbirini hayata geçiremezler. Neden? Para yok. Ve diyelim ki bunların hayalindeki ya da çizdikleri bir proje hayata geçti. Şöyle derler.
Şerefsizim, benim aklıma gelmişti.
Yani kısacası proje dolu bir beyin iş yerlerinde heba oluyor.
Alınganlar. Bu kişiler için herhangi bir konu bir alınganlık potansiyeli taşımaktadır. Sanki yapılan her eylem, söylenen her bir söz onlara hitap edilmiş gibi bana mı söylüyor, beni mi kastediyor, ben mi? Diyerek alınırlar. Aman aman ne olur bunları eleştirmeyin. Niçin? Çünkü o zaman küsmemek için hiçbir nedenleri kalmaz. Ve sizi çok yorarlar. Onun için boş verin. Bırak ne yaşasınlar.
İstanbul sonuçta boyuk şehir yavrum. Alışman zaman alabilir.
Neden? Taşralıyım diye mi? Siz de diğer zenginler gibiymişsiniz. Alay geçiyorsunuz benden.
Yok be yavrum. Ne alay geçmesi? Sen yanlış anladın.
Demek benim anlayışım kıt, öyle mi? Tabii ben kimim ki? Şevket anlamaz ki. Cahilim ben. Hadi durmayın, yüzüme söyleyin. Aşağılayın beni.
Eğer iş yerinde iki kişi fısır fısır bir şey konuşuyorsa kendi arasında, bunlar nedir? Kesin benim hakkımda konuşuyorlar. Kesin benim orada şu an bahsedilen. Ya he he sensin. Senden başka kimse yok çünkü anasını satayım bu şirkette. İşte bu yüzden bu kişiler devamlı mutsuz. Yani çalıştıkları yer onlar için bir işkence yeri gibi olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like'a basıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi eğer bir konuda bir fikriniz varsa yazın bize yorumlarda, biz de onu işleyelim arkadaşlar. Ve bu bölümü değerlendirmek için yine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde ve yeni bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.